Sen gel bakalım buraya. Ne oluyor? Nedir bu ödenmemiş borç senetleri? Ne diye şerefim lekeleniyor bu gecikmelerle? Rica ederim baylar, şimdi sırası değil bunların. Yemekten sonraya kadar bekleyin. O zamana kadar ben de anlatırım efendimize borçların neden ödenmediğini. Öyle yapın dostlarım. Buyurun gelin ardımdan. Durun durun. Apamentus geliyor bir soytarıyla. Bekleyin, eğlenelim biraz değil mi? Bırak asılası herif, canımıza da okur şimdi. Canı çıksın köpek herifin. Ne var, ne yok? Hı? Anlat bakalım. Soytarı değil misin? Efendimiz, size bir şey söylemek istiyorum. Söyle. Onun için geldin zaten değil mi? Bu soruyu soran aşağılık herifler, madrabaz uşakları, para pezevenkleri. Ne? Biz neymişiz Apamentus? Birer eşek. Neden? Ne olduğunuzu bana soruyorsunuz. Ne olduğunuzu kendiniz bilmiyorsanız da ondan. Onlarla sen konuş soytarı. Nasılsınız baylar? Ağzınıza sağlık. Hanımın nasıl? Ah, ah, hep su kaynatıp duruyorsun. Sizin gibi frengili horozlara başlamak için kerhanede görsek artık. Güzel. Ağzınıza sağlık. Alın işte. Bizim hanımın iç oğlanı geldi. Ne o? Hayrola reis? Ne işin var senin bu akıllı kişiler arasında? Nasılsın Apementus?